Gerçek hayatta ölmüş abinin rüyada dirildiğini ve sizin yanınıza geldiğini görmek, rüya sahibinin umudunun tam tükendiği anda güzel gelişmeler yaşanacağı üzerine yorumlanır. Özellikle de arzu ettikleri ve istediklerini yerine getirmek için güzel ve müjdeli haberler geleceğine yönelik yorumlanır. Aynı, aynı zamanda ailesiyle birlikte yeniden mutluluk yaşayacağı üzerine rivayet olunur. Yani güzel kardeşlerim, ümidini kestiniz, ne varsa onu tekrar tekrar olacak. Bir tazminat davanız var, bir mahkemeniz var, bir kıza aşıksız ya da bir erkeğe aşıksız, evlenecek istiyorsunuz, bir şey istiyorsunuz. Ondan umudunuzu kesmişsiniz. Olmaz bu. Bitti dediniz. Neyse o tekrar aynı girişlere şey olacak. Yani bir iş yeri açmak için vay param yok, vay dükkan bulamadım, vay eşya bulamadım, vay usta bulamadım dediniz. Ne varsa onlar tekrar olacak, gündemimize gelecek anlamına gele, gelir yani.